Rabbil Alemin, göklerin yerin hakimi Rahman Rabbe övgüler olsun. Gerçekten o işten bilen her şeyden haberdardır. Bizi kendine kıyanların rezil haline düşmekten korusun. Bizi doğruda ayaklarımızı sabit kılsın. Ya Rab, nurunu üzerimize yay, kötülüğümüzü ört. Bizi dost doğruda ayaklarımızı sabit kıl. Bizi razı olduğunun kullarının içerisinde yaşat. Gerçekten her şeyden haberdar, her şeyi işten, her şeyi kuşatan, her şeyi hükmeden sensin. Ne güzel imkanların, lütufların var senin. Evet, gerçekten çok yakın insanın sonu, ölüm dediğimiz şeyin o kadar yakın olması, bu hayatta asıl değer vermemiz gerekenleri tekrar tekrar düşünmemizi bize önemsetiyor. Bu yüzden de bu konuyu biraz daha düşünelim istedim. Bu normal bir şey değil. Bir hastalık insana yaklaştığında, bir durum yaşadığında ya da yakınlarından biri vefat etti ya da göz önünde işte bir tanıdığı birini, bir ünlüyü, birini öldükçe öldüğünü gördüğünde, zorluklar, hastalıklarla boğuştuğunda tekrar tekrar aslında bu konuyu düşünmesi için böylece imkan verilmiş oluyor ona. Ama insanoğlu büyülenme o kadar meyilli ki, onu büyüleyen o kadar çok faktör var ki onlardan gerçekten zihnini çekemediği için kendisinin öleceğinden şüphe etmediği, her an öleceğinden şüphe etmediği halde hiç ölmeyecek gibi bir tavır, bir durum içine tuhaf bir şekilde girebiliyor. Bu yüzden de gerçekten ahiret gününün varlığı bizim için, ölümü hatırlamak bizim için hesaba, her şey bu dünyada yani var olan bir şeyi bizim icatlarımızın içerisinde yok etme diye bir şey yok. Ya var olan bir şeyi paramparça da etsen, dumana da çevirsen onu yok etmiş olmuyorsun. Onu yani o külü de o kalsa, dumanı da kalsa o mutlaka kalıyor. Bu yüzden de bunun yani o var edenin ancak elinde olduğu varlık da tıpkı yok etmek de tıpkı var etmek gibi yoktan ancak bir bunu var edebilen kudrete ait olduğunu anlayabiliyoruz. O her şeyi elbette ki ilmini bilir. Onun yanında ilim sınırsızdır. Şimdi bu doğrultuda bizim kendimize çeki düzen vermemiz için bizim ahiret bilincimiz, bizim en güzel güvencemiz, en güzel yani güvenilir insan olmanın şeydir. Güvencesi en güzel yoludur. Ve başka bir yolu yoktur gerçekten. Bu yüzden yöneticilerimizin böyle reklamlarla, parti sloganlarıyla insanları büyülemeye dönük bütün o işgalleri, gerçekten o bir işgaldir, insanların bir de parasını tamamen çöpe atmaktır. Bunlardan uzak bir şekilde imanda gerçekten dürüst olan, yani böyle ağzıyla değil, işte görüntüsüyle, algıyla değil, gerçekten imanı bilen, ilmiyle, bilgisiyle, haliyle, tavrıyla, duruşuyla, zekatıyla şey yapan, göz dolduran, bununla bilinen kişilerin, iyiliğiyle bilinen kişilerin yönetimde yer almasına kesinlikle imkan vermeliyiz. Birinci, birinci, birinci seçenek olarak. Çünkü bunun haricinde azgınlığına yenik düşmeyen birini bulamazsın. İstediği kadar, istediği okullarda, yerlerde, diyarlarda masterlar yapsın. Bu asla, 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 asla ondan kurtulamaz. O nefsinin onu esir almasından. Bu yüzden de bu konuyu işlemek istedim. Yani tekrar az önce Allah'ın takdiriyle bir çöp bıraktım ve o arabalar geçerken tekrar aklıma geldi oradaki çeşitli bir şeyler sebebiyle. Yani acayip bir olay ya. Paraları resmen çöpe atıp insanları böyle bir şeyler dayatmak, evinde dahi onu rahat bırakmamak, onu bir şeyler dinlettirmek zorla. Bu gerçekten çok acayip bir saldırı, çok büyük bir ihanet, çok büyük bir cehalet. Külfetin kendisi milletin, insanların sırtına binmiş ve her türlü zulüm yani. Yaşlısı var, genci var, insan var, uyuyan var, gece çalışan var, yani yatamayanı var. Sen hangi hakla zır zır zorla bir şeyleri dayatma hakkı buluyorsun kendine ya da özel günler adı altında öyle bir şey namümkündür. Ezanların dahi sesi yumuşak bir tonda, güzel bir ayarda olması gerekir. Böyle bağırarak, çağırarak ezan ne hacet yani, eski çağlardan çok uzak yerlerdeki kişilerin duyması gereken bir durum olsa gene idare edilebilir. Orada bile niye insanlar kendi aralarında ezandan okumuyor dersin? Okusunlar belli bir şeyle. Ama bu şimdi bu çağda bu şehrin ortasında bu kadar yüksek ses, bu bile yani bu konu bile düzenlemesi gerekirse işte motorların egzozlardan patlamalar yapması, bunlar doğrudan bir saldırı, insanlara hakkına, haneye tecavüz, taciz suçuyla derhal işlem yapılması gerekir. Bu gibi böyle toplum içerisinde istem dışı ya da işte bir tamir işi vardır. Gürültü önlenmiyordur. Orada bile olabilecek en üst düzey önlemler alması gerekir. Mesela bir inşaat yapıyor şehrin içinde. Tozu havaya kaldırıyor, umrunda değil. Hayır, kaldıramazsın. Oraya su serpeceksin. Onun doğrultusunda çalışacaksın. Yani bunun gibi bu işte işini düzgün yapacaksın. İşini düzgün yapmayan firmadan kaynaklı bir sorun olduğunda onun öyle bir burnundan getireceksin ki hiçbir tanesi bir daha buna yeltenemeyecek. İşte doğrudan insanları dolandıranlar, hele ki bir firma adı altında, bir şey adı altında işte böyle alevere dalavereyle öyle özellikle bu internet, telefon, cartçurt böyle hat servisi yapanlar az şeyle, çabukluğuyla insanları işte örnek veriyorum, insanlar kendi faturalarına şu kadar geleceğini düşünüyorlar ama böyle saçma sapan sebeplerle faturaların önünü açıyorlar, yığıyorlar. Bunlara öyle bir haddini bildireceksin ki bir daha öyle bir şey zerre yanaşamayacaklar. Adama gerekirse 1000 defa arayacaklar. Gerekirse adamın evine adam gönderecekler. Senin böyle bir durumun var, sen bundan razı mısın diye. Öyle adam işte bir mesaj, böyle hızlı bir laf şeyle, cambazlığıyla, işte küçücük yazı alttan küçücük yazı geçirerek işte ben burada şartları biz yazmıştık. Bunlar dolandırıcılıktır. Sihir yani dolandırıcılığın usta işidir. Hatta normal dolandırıcılıktan daha büyük bir organize bir dolandırıcılıktır. Daha büyük bir suçtur. Bu yüzden yasal işlem adı altında bunları, yani toplumun selameti için bizim bunları gerçekten oturup hep beraber bir düzenlememiz gerekir. Onun içinde gerçekten bizim karakter inşasına önem vermemiz gerekir. İnsanlar bir takım değerleri putlaştırma yarışındalar. Ne yazık ki kendi hele benimsediği, kendi fikri olduğunu düşündüğü aslında vesveseden ibarettir. Şeylere çok daha sıkı bir şekilde putlaştırabiliyor, çok daha sert bir şekilde. Bu açıdan biz Rabbimiz her şeyi kuşatmış bilinci üzerine okulların tamamen işte putlardan bir insanı, bir kişiyi, bir olayı olduğu gibi anlatmak, yaptığı şey, yapmadığı şey olduğu gibi anlatmak dışında birini abartmak putlaştırmaktır. Ya da bir şeyi, bir insan hakkını yemek, olduğundan daha düşük göstermek de bu da hak yemektir, bu da kötülüktür, bu da iyi bir şey değildir. Olduğu gibi konuşacaksın, orada alınması gereken derse odaklanacaksın. Kim olursa olsun, düşmanın da olsa yaptığı olayı alıp inceleyip buradan alacağımız ders nedir arkadaşlar diye konuşacaksın. Kendi atandan birileri yapmışsa ondan daha işte atasını övme adı altında böyle günler düzenlemek, işte bu törenler düzenlemek, bunlar putperestlik faaliyetidir. Ya bunun neyini anlamadınız daha ya? Neyin anlamı? Sadece konuşacaksın, olan şeyden ders alınacak yerleri alacaksın. Abartmayacaksın. Yani bu kadar insan şeyine aykırı nesillere aşağılamaktır bu. Bir insana sen haksız yere yücelttiğin kadar insanın gücü ne ki yani, ömrü sınırlı, yapabileceği sınırlı, yemek yemesi hali ortada. İşte <laughs> lavabo ihtiyacını gidermesi hali ortada. Sen bu insanın neyini yüceltiyorsun ki? Bunun için bu gibi tuzaklardan ebediyen kurtulmak için bizim Rabbimizin bize verdiği o en güzel insan olma formülünü inşallah elimize almamız lazım. Mesih'in getirdiklerine takip etmemiz, değerlendirmemiz lazım. Bunu göz ardı etmememiz lazım. Bu Rabbimizin bize açık seçik bir yardımıdır. Konuşulacak tabii ki de çok şey var. İnşallah ki biz adaletli bir yönetimle şu anda mevcut hali hazırda Allah'ın verdiği işte meyvesinden işte toprağına, taşından, diğer alta çıkan kaynaklara, gök, işte güneş nimetini doğru enerjiye çevirip onları insana servise etmede, işte elektrikli arabalar üretim noktasında insanlara önünü açmakta, bunu serbest bırakıp hurra bu konuyu işte belli bir fiyatlandırmayla herkese alabilecek imkan sunmakta. Yani gerçek anlamda sadece olan şeyleri doğru bir payla da şey yapsak, gerçekten sıkıntı içerisinde, dünyalık anlamda sıkıntı içerisinde kalan hiç kimse olamaz. Ya düşünebiliyor musun? Rabbimiz bizi yaratmış zaten, bize payımızı vermiş. Ve bu payımızı birilerine peşkeş çekilme adı altında, birilerinin doymaması uğruna, birilerinin hırsızlığına göz yumulması uğruna ya da cezai yaptırımlar. Sırf saçma salak diye insanlar caydırıcı ceza dediğin caydırıcı değilse ceza falan değildir zaten. Caydırıcı değil diye onlar elimizden gidiyor. Sırf kontroller doğru yapılmıyor diye işte can tehlikemiz, can güvenliğimiz, işte kadınlar için, çocuklar için, insanlar için tecavüz gibi ahlaksız hayvanlar için durumlar ortadan kalkmıyor. Niye? Çünkü ortada caydırıcı çünkü bir karşılık yok. Ceza dediğin caydırıcı olacak. Bunu da Rabbimiz belirlemiş, en güzel şekilde kısası ortaya koymuş. Neden uygulamıyorsun? Bunun için bu Rabbimizin nimetini, nurunu bize bahşettiğini alalım ve değerlendirelim inşallah. Gerçekten Allah iyilikleri çoktur. O doğru olanlara nimetini açtıkça açar. Yerde gökte hesapsız ikramları vardır onun. Bu yüzden bunun hep beraber değerini bilip bunu ayağa kaldırmalıyız. O zaman Rabbimiz bize neden yardımını uzak tutsun ki? Hamd onadır, övgü onadır. Yerde gökte, dünyada ahirette. Sevgilerle haydi siz de Allah başlasın.